Merhaba, Helal Sofram kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Tost makinesinde waffle yapacağım. 1 adet yumurtayı kırdım. Yarım çay bardağı toz şeker ilave ettim. Rengi açılana kadar 3-4 dakika çırptım. 1 su bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ettim. 1 çay kaşığı kabartma tozu, 1 paket vanilya ilave ettim. Biraz çırptım. 1,5 su bardağı un kullandım. Unu azar azar çırparak ilave ettim. Akışkan bir hamur elde etmiş oldum. Bu arada vermiş olduğum bu malzeme ölçüsünden 5 adet waffle çıktı. Arkadaşlar tost makinesini en yüksek dereceye aldım ısınması için ve her seferinde waffle hamurunu dökmeden önce mutlaka yağladım. Bu şekilde pişirdim waffle'larımı. Waffle'ları sıcak sıcak hemen çikolatasını sürdüm. Meyvelerini koydum. Süslemesini yaptım. Dilediğiniz meyveyi koyabilirsiniz. Dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Benim tabaklarım çocuklarımın biraz aceleciliğine denk geldi. Farklı farklı oldular ama waffle'larım güzel oldu. Başka videoda görüşmek üzere. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.